Kadınların güzellik sırrı botoks göz ameliyatında kullanıldı ve başarılı sonuç verdi. 55 yaşındaki hasta 1 dakikalık botoks uygulamasıyla daha net görmeye başladı.
Yani şurada bir yerde takılıyordu. Şimdi çok daha ileri geliyor.
Çift görüyordum. Bir yazı veya televizyonu baktığımda çift görüyordum.
Botoks tedavisi gözdeki sinir felcini yendi.
Hastamız ilk geldiği zaman sol gözü şu dışa doğru bakamıyordu. Bunun kaynağı da beyindeki kılcal damar tıkanmasına bağlıydı.
Kıbrıs'ta 55 yaşındaki Mehmet Selim Tekdemir her şeyi çift görüyordu.
Bir objeyi iki tane görüyordu ve arada bayağı mesafe vardı.
Tekdemir'in imdadına kadınların güzellikte kullandığı botoks yetişti. Göze bir dakikalık botoks işlemi uygulandı. Botoksla gözün içe baktıran kası gevşetildi.
Dışa bakan da felç var, içe bakan fazla çalışıyor. O fazla çalışan içteki kasa botoks yapıyoruz. O kas gevşiyor, göz ortaya geliyor.
Hasta şimdi hem gözünü oynatabiliyor hem de çift görme sorunu yaşamıyor.
Her gün iyiye gidiyorum yani.
Kalıcı çözüm olmayan botoksun belli zaman aralığıyla yinelenmesi gerekiyor.
Bazen tekrarlamak gerekiyor 3-4 ay sonra. Botoksun etkisi çünkü 3-4 ay. Bazen de tekrarlamak gerekmiyor. Yani duruma göre hastadan hastaya değişebiliyor. Şu tarafa bakalım.